Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf Fen Bilimleri Dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. A bölümüyle başlayalım. Doğru yanlış sorular. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci sorumuz, maddeler hal değiştirirken mutlaka tanecikler arasındaki boşluk artar. Yanlış arkadaşlar. Neden yanlış? Mutlaka artar diye bir kural yok. Azaldığı durumlar da oluşabilir. Yani hal değiştirirken her zaman artar diyemeyiz. 2. Suyun yüzeyinden donmaya başlaması su canlıların olumsuz hava koşullarından etkilenmesini önler. Doğru. Bu dünya için ve suda yaşayan canlılar için hayati bir şeydir arkadaşlar. Su üst taraftan donduğu için alt tarafla bir yalıtım sağlar. Dolayısıyla suyun alt tarafların daha çok soğumasını ve donmasını engelleyerek canlıların yaşaması için soğuk günlerde bir ortam sağlar. Üçüncü sorumuz, kandaki şeker miktarını azaltan hormon glukagondur demiş. Yanlış arkadaşlar, insülündür. Buradaki inmek kelimesi, yani şu in hecesinden arkadaşlar azalttığı aklınıza gelebilir. O yüzden yanlış diyoruz. Dördüncü soru, öksürme, hapşırma, yutkunma gibi olayları omurilik kontrol eder. Yanlış arkadaşlar, omurilik soğanı kontrol eder. Bunlar iç organlarımızın gerçekleştirdiği olaylardır. İç organlarımızda omurilik soğanı kontrol ediyordu hatırlarsak. 5. Bebeklerin yalpalayarak yürümelerinin nedeni beyinciklerinin henüz gelişmemiş olmasıdır. Evet, bu da doğru. B bölümü boşluk doldurma soruları. Yukarıdaki kavramlardan uygun olanların aşağıda verilen boşluklara yazınız. Birinci soru, ısıyı ileten bir maddeden yapılmıştır. Metal kaşık, hemen yazalım. 2. Arabalarda kullanılan sıvı bir yakıttır. Benzin. Üçüncü sorumuz, ısıyı iletemeyen maddelerin genel adıdır. Yalıtkan. Dördüncü soru, yönü zıt olan kuvvetlerin aynıdır demiş. Doğrultusu aynıdır arkadaşlar. Yönleri zıt olabilir ama doğrultuları aynıdır. 5. Kulakta bulunan ve beyincik ile birlikte dengeyi sağlayan kısım yarım daire kanallarıdır. Yazalım. 6. Sıcaklık, ses ve ışık gibi uyarılara karşı ani ve isteğimiz dışında gösterdiğimiz tepkilere refleks diyoruz arkadaşlar. Onu da yazalım. C bölümü boşluk doldurma. Buradaki hal değişimlerinin isimlerinin bize yazılması istenmiş. Katının sıvı olmasını arkadaşlar erime diyoruz. Sıvının gaz olmasına buharlaşma, Sıvının katı olmasına donma, sıvının gaz olmasını söylemiştik. Gazın sıvı olmasına yoğuşma, katının direkt gaz olmasına arkadaşlar hatırlarsak süblimleşme, gazın katı olmasına ise kırağılaşma diyoruz. E bölümü eşleştirme, enerji kaynakları verilmiş, yenilenebilir ya da yenilenemez olduğunu işaretlememiz istenmiş. Enerji kaynakları: rüzgar enerjisi yenilenebilir, nükleer enerji yenilenemez, petrol yenilenemez, jeotermal enerji yenilenebilir, hidroelektrik yenilenebilir, güneş enerjisi yine yenilenebilir. F bölümü çoktan seçmeli sorular. Birinci sorumuz, bazı hormonların vücutta meydana getirdiği etkiler aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi seçenekteki hormona ait bir etki verilmemiştir? Çocukluk ve ergenlik döneminde vücudun büyümesini sağlar. Büyüme hormonu. Korku ve heyecan anında kalp atışını hızlandırır. Adrenalin. Kan şekerinin normal değere düşürülmesini demiş. İnsülin arkadaşlar B şıkkında var ama tiroksin hormonu ile ilgili bir etki verilmemiş. Cevabımız D. İkinci soru. Aşağıdaki merkezi sinir sistemini gösteren modelde organlar harflerle gösterilmiştir. Organların isimleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? X ile gösterilen beyin. Bakın burada Y ile gösterilen beyincik, Z ile gösterilen ise omurilik soğan arkadaşlar. Cevabımız A. Üçüncü soru. Ses dalgalarının bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine sesin yansıması denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde sesin yansıma özelliğinden yararlanılmaz? A. Deniz, göl ve okyanusların derinliklerinin hesaplanmasında, evet, sonar adı verdiğimiz cihazlar bu işi yapıyor arkadaşlar ve sesin yansımasından faydalanılıyor. B. Denizlerdeki balık sürülerinin yerinin bulunmasında yine sonar dediğimiz cihaz bu işe yarıyor ve sesin yansımasından yararlanılıyor. C. Görme duyuları zayıf olduğu halde yarasaların çevrelerini algılamalarında yine burada sesin yansıması doğal bir burada sonar cihazı var yarasalarda. D. Gezegenler arası uzaklığın hesaplanmasında burada ışık kullanılıyor arkadaşlar. Ses kullanılmıyor. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Bir miktar suya mor renkli gıda boyası damlatan Beck önce boyanın damlalar halinde suda ilerlediğini, sonra ise suyun yavaş yavaş mor renk ile kaplandığını gözlemlemiştir.
Buna göre Berk'in deneyi ile ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? A. Maddeler taneciklerden oluşur. Evet, olabilir. B. Maddeler boşluklu yapıdadır. Olabilir. C. Maddeler hareketli yapıdadır. Olabilir. D. Maddeler katı, sıvı ve gaz halde bulunur. Burada bakın gaz haliyle ilgili bir olay yok. O yüzden cevabımız D şıkkı. Beşinci soru. Binalarda ısı yalıtımı ile son zamanlarda fazlaca karşılaşılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisinde binaların ısı yalıtımının önemi belirtilmez? Önemi diyor arkadaşlar. A. Binaların dış cephesinin güzel görünmesini sağlar. Bu çok da önemli bir olay değil. Isı yalıtımıyla da alakası yok. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soru. Sıvıların yoğunlukları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar birbirine karışmayan sıvılarda yoğunluğu en büyük olan en alttadır. En küçük olan en üsttedir. A. A sıvısının yoğunluğu C sıvısının yoğunluğundan büyüktür. Yanlış, küçüktür olacak. B. B sıvısının yoğunluğu A sıvısının yoğunluğundan küçüktür. Yanlış, büyük olacak. Çünkü ne dedim az önce? Büyük olan altta olur. C. C sıvısının yoğunluğu en büyüktür. Evet, doğru. En büyük olan en alttadır. Yedinci soru. Yukarıda verilenlerden hangileri duyu organlarının ortak özellikleridir? 1. Mukusta çözünebilen maddeleri algılama. Bu kulak için geçerli değil. O yüzden ortak diyemeyiz. 2. Sinirlerle bağlantılı olma. Evet, bu doğru. 3. Çevreden gelen uyarıları algılama. Bu da doğru. 2 ve 3 cevabımız B şıkkı. 8. soru. Yukarıda gösterilen kulak modeline göre işitme sinirleri kaç numaralı kısımda bulunur? İşitme sinirleri arkadaşlar burada gördüğümüz salyangozdadır. Yani 2 numaralı kısım. Cevabımız B. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi derinin görevlerinden birisi değildir? A. Bütün uyarıların iletimini sağlama. B. Vücudumuza mikropların girmesini engelleme. C. Vücut sıcaklığını ayarlama. D. Solunum ve boşaltıma yardımcı olma. Arkadaşlar bütün uyarılarının iletimini sağlama bu sinir sistemiyle alakalı, derimizde değil. Cevabımız A. 10. soru. Aşağıda verilen göz hastalıklarından hangisi mercek kullanılarak düzeltilemez? Miyop kullanılır arkadaşlar. Hipermetrop kullanılır. Astigmat kullanılır. Şaşılık ameliyat gereklidir arkadaşlar. Cevabımız C. 11. soru. Burnumuz hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Burnumuz uzun süre aynı kokuyla karşılaşırsa yorulur. Doğru. B. Burnumuz solunum sistemi organıdır. Doğru. C. Burnun kanaması sırasında burun tampon ile tıkanır ve geriye doğru yatırılır. Yanlış arkadaşlar, ileriye doğru yatırmamız gerekiyor. Yani öne doğru. Cevabımız C.
12. soru. Beyin kafatası içerisinde yer alan en önemli organlarımızdan birisidir. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi beynin görevlerinden birisi değildir? A. Kan basıncını ayarlamak görevidir. B. Vücut sıcaklığını ayarlamak görevidir. C. Acıkma ve susama durumlarını düzenlemek doğrudur. D. Refleksleri kontrol eder. Bu omuriliğin görevi arkadaşlar. Yanlış. Cevabımız D. 13. soru. Aşağıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? 1. Bol bol su içmeliyiz. Evet, doğru. 2. Kemik gelişimi için süt ve süt ürünleri tüketmeliyiz. Doğru. 3. Kola ve benzeri içecekleri fazla tüketmemeliyiz. Doğru. 4. Lifli besinleri az yemeliyiz demiş. Yanlış. Çok yemeliyiz olacak. Dolayısıyla 3 tanesi doğru. Cevabımız C. 14. soru. Yukarıda verilen dilin kısımlarından hangisi hangi tadı daha çok algılar? Dilimizin ucu arkadaşlar tatlıydı. Zaten bakın 1 numaralı sadece B şıkkında var. Cevabımız B. 15. soru. Gözümüzde bulunan tabakaların içten dışa doğru sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar en içte A tabaka, ondan sonra ortada damar tabaka, en dışta da sert tabaka vardır. Cevabımız D şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.